Arkadaşlar merhaba. Bu bölgeye marul ekilişi yapacağım. İlk baş şu biberleri sökeceğim. Şurada maydanoz ekilişimiz var. Bu bölgeye de şu dikenler falan filan onları kaldıracağım. Karalahana ekilişi yapacağım. İşte rokamız, ıspanağımız, kıvırcık marul, iceberg marul, en kenarda göbek marul, bu da karalahana. Allah izin verirse buraya güzel bir şekilde ekilecek. Yan tarafı marul. Ama ortada ne kaldı? Ortada da maydanoz bölümü kalacak. Bu ortası toplanmış. Buralar toplanmamış. Allah izin verirse burası da marul bölgesi olacak. Ekiliş sonrası görüşürüz. Bu biber de kalkacak tabi.